yirmi dört Temmuz Pazartesi gününden herkese günaydın. Yepyeni bir haftaya giriş yaptık ve bomba gibi bir hafta bizi bekliyor olacak diyebiliriz. Çünkü haftalık değerlendirme videomuzda da üzerinde e, biraz konuşmuştuk. Bu hafta takvim tarafında oldukça yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor olacak. Bugünün takvimine bakacak olursak yirmi beş dakika sonra Euro bölgesinden P M I verisi gelecek. Bugünü P M I verisine ayırmış diyebiliriz takvim tarafı. Ve genel olarak haftanın ilk günleri P M I verilerini takip ediyor oluruz ve genelde de elli ve üzerinde, yani ellinin ne kadar üzerinde olursa o kadar iyi olarak algılanır ama burada uzun süredir ellinin altındaki seyir devam ediyor ve beklentiler de bu yönde olmaya devam ediyor. Eğer resmi olarak da bu şekilde açıklanması, açıklanma gerçekleşecek olursa elbette Euro tarafında P M I'deki düşüş yönlü hareket, daha doğrusu burada beklenti önceki açıklamanın üzerinde görünüyor ama ellinin altında kalması tabii ki genel olarak ekonomideki gidişatın hoş olmadığının göstergesi.
Haber başlıklarımıza geçiş yapacak olursak küresel piyasalarda Fed A M B haftası. Küresel piyasalar Fed ve Avrupa Merkez Bankası'ndan çıkacak faiz kararlarına odaklandı. A B D'de Fed'in faiz artışı tümüyle fiyatlamalarda yer alırken ekonomistler arasındaki yüzde üç enflasyon tartışması alevlendi. Detaylarına bakacak olursak iki büyük merkez bankasının faiz kararlarının izleneceği haftaya hisse senetleri piyasaları olumlu bir atmosferle giriş yaptı. A B D hisse vadelileri yatay seyrederken Euro tarafına bakılacak olursa düşüş devam ediyor. Asya işlemlerinde ise A B D tahvil getirileri fazla değişim göstermezken Fed kararı öncesi faiz kararına duyarlı olan iki yıllık tahvil getirisi yüzde dört nokta seksen beş seviyesinde şu an itibariyle. Ve petrol tarafına bakacak olursak petrol haftalık yükselişin ardından geriledi. Fed'in olası faiz artışı ile piyasa, e, yatırımcıların piyasanın sıkıştığına dair işaretleri değerlendirmesiyle petrol tarafında biraz da olsa düşüş gerçekleşiyor. Detaylarına bakacak olursak A B D ham petrolü Cuma günü üç ayın en yüksek seviyesinden kapattıktan sonra varil başına yetmiş yedi doların altına düştü. Bu yükseliş Uluslararası Enerji Ajansı İcra Direktörü Fatih Birol'un hafta sonu piyasanın açığa dönebileceğini söylemesiyle birlikte OPEC artı tarafından arz kesintilerinin stokları azaltacağı beklentilerinden kaynaklandı. Yani stoklardaki azalmaya bağlı olarak talepteki değişme, daha doğrusu talepte herhangi bir bozulma olmadan stok tarafında azalma elbette petrol fiyatlarında yükseliş yönlü bir etki yaratmıştı. Ancak daha sonrasında şu an teknik olarak da inceleyeceğiz, bir kar satışı durumu söz konusu. Ve Musk yakında Twitter markasına veda edeceğiz. Bu adam yine neyin peşinde? Bakalım, ünlü milyarder Elon Musk sahibi olduğu sosyal medya platformunda değişikliklere gidileceğini açıklayarak yakında Twitter markasına ve logosuna veda edeceklerini duyurdu. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafikteki destek bölgesi ihlali sonrası direnç bölgesine doğru yeni bir atılım hareketi halinde ve özellikle bu bölgenin üzerinde güçlü bir kapanış gerçekleşecek olursa yükseliş yönlü orta vadede bir nokta on üçlere kadar bir görünüm olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bölge üzerinde kalıcılık sağlayamayacak olursa geri çekilmeyle birlikte bir nokta on otuz altı bir nokta on on beş bölgesi takibimizde olmaya devam edecek. Ve sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar beklediğimiz bölgeye doğru düşüşünü yatay hattı altındaki ihlal sonrasında gerçekleştirdi. Şu anki görüntüde sterlin dolar için önümüzde yine önemli bir direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz ve bu bölgenin üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde tekrar geri çekilme oluşabilir. Ancak bölge üzerinde kalıcılık durumu söz konusu olursa özellikle hacimli bir kapanış ve breakout mumuyla birlikte beklentimiz artık orta vadede yükseliş yönlü revize edilebilir.
U S D Japon yenine bakacak olursak beklediğimiz hamle gerçekleşti. Hatta güçlü bir rally hareketi gerçekleşerek bölgeye ulaşmıştı ve orta vade grafikte, yani dört saatlik grafik üzerinde konuşacak olursak bu bölge trendin ilk değişim gerçekleştirdiği ve hacimle düşüş gerçekleştirdiği bölge. O yüzden burada olası bir tepki bekliyoruz demiştik. Ancak bölge üzerinde yükseliş gerçekleşecek olursa haftayı bölgenin üzerinde kapatmadığımız sürece U S D Japon yeni tarafında düşüş tekrar gerçekleşebilir. Ancak kapanış gerçekleşecek olursa bu iş tamamıyla bambaşka bir boyuta ulaşabilir. Ve DAX grafiğimize bakalım. dört saatlik grafikte DAX yatay direnç hattı üstündeki kapanıştan sonra minimum ulaşması gereken direnç seviyesine ulaştıktan sonra burada geçtiğimiz hafta itibariyle yatay banda tekrar sardı ve bir karar durumu söz konusu. Özellikle üzerinde güçlü bir direnç bölgesi, altında güçlü bir destek bölgesi olması fiyatı bu iki alan arasında hapsetmeye devam ediyor. E, bakılacak olursa görüntü her ne kadar pozitif görünüyor olsa da henüz zirve üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleşmemiş, ancak gerçekleşecek olursa güçlü bir yükseliş yönlü harekette bu tarafta görebiliriz. Çünkü bir direnç hattı ihlaliyle birlikte uzun süre güçlü destek üzerinde kalmış olması yükseliş yönlü etkileri arttırabilir gibi görünüyor teknik olarak. Ve ons tarafına bakalım. Ons'taki beklentimiz yatay ihlali sonrasında bin dokuz yüz elli üç nokta altı seviyesine kadar gerçekleşmesini beklediğimiz bir düşüş, bir kar satışı hareketiydi. Bunu belli oranda gerçekleştirdi ve şu anki görüntüye bakılacak olursa hala yatay altında fiyatlanma devam ediyor. Bölgeye doğru yükseliş gerçekleşecek olursa bölge üzerinde kapanış yapmamak şartıyla geri çekilme yine bu bölgeden gri alana kadar yaşanabilir. Ve Brent petrole şöyle bir bakalım. Brent petroldeki hareketlilik aslında yatay direnç hattı üzerinde kapanışla gerçekleştirilmişti. Ancak bu bölge olarak ihlal edilmesi gereken bir alan diye özellikle hafta sonu videomuzda dile getirmiştik. Ve seksen seksen dokuzun üzerinde kapanış gerçekleştiremeyecek olursa geri çekilme özellikle yetmiş dokuz ve seksen seviyesi altında daha da hızlanabilir petrol tarafında. Ve Nasdaq, Nasdaq tarafına bakılacak olursa önemli bir yükseliş kanalı içerisindeki hareket oldukça güçlü bir şekilde devam etmişti geçtiğimiz hafta itibariyle ve burada bir direnç bölgesi, güçlü bir direnç bölgesi oluşturmuştu. Ancak bu alan ihlal edildikten sonra henüz test edilmeyi bekleyen güçlü bir destek bölgesi durumunda şu an itibariyle. Takibimiz bu bölge ve gri alan altında devam edecek. Yeşil bölgenin altında fiyatlama ile birlikte satışların daha da derinleşebileceğini söyleyebiliriz. Aksi halde geri çekilme bu bölgede kalacak olursa bu alandan yeni bir yükseliş de görülebilir.
Ve Nasdaq'tan sonra D X Y tarafına bakalım. D X Y'de neler oldu? Beklediğimiz hamle D X Y tarafında gerçekleşti. Minimum ulaşmasını beklediğimiz seviyeye kadar ulaşmıştı. Ancak gri alan güçlü bir direnç bölgesi demiştik. Bu bölgenin günlük grafikteki önemi büyük. O yüzden gün içerisinde geri çekilmeler yaşanabilir. Ancak bölgenin üzerinde bir hareketlilik olmadığı sürece D X Y tarafında tekrar, e, önemli bir yükselişin gerçekleşmesi için temel taraftan oldukça önemli bir veri ihtiyacı var diyebiliriz. Kripto tarafına bakacak olursak günlük grafikte takip ettiğimiz B T C ve Ethereum'da buradaki bekleyiş hala devam ediyor. Ancak bu bekleyişin bu hafta sonu, daha doğrusu bu hafta itibariyle bozulacağını, ya yukarı ya da tekrar kar satışı şeklinde karşılık bulacağını tahmin ediyorum. Ethereum tarafına bakacak olursak orada da çok büyük bir fark yoktur. Muhtemelen evet, yine bu bölgenin hala içerisinde ama birazcık daha negatife doğru dönmeye hevesli bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz ve ihlal gerçekleşmeyecek olursa bir omuz baş omuz görüntüsü karşımıza çıkabilir. Böyle bir durum söz konusu olursa yine negatife doğru bir dönüş hamlesi görebiliriz. Evet, önemli bir haftayız. Bu hafta hem Avrupa Merkez Bankası hem de F E D faiz kararı ile birlikte hareketlilik oluşacağını tahmin ediyoruz. Umarım güzel bir haftaya başlangıç yapmış oluruz. Hep birlikte de güzel bir hafta kapatmak nasip olur inşallah diyelim. Herkese şimdiden bol kazançlar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.